Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Zula videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar tam tamına geceden beri uyumuyorum. Sizlere bu videoyu yapabileyim diye. Şu anda Zula Pass geldi 29.900'a ve 9900 arkadaşlar. Ben şimdi şöyle bir 29.000 Zula altınlıktan alıyorum. Ödülleri hep birlikte göreceksiniz. Materyal yağmuru sezonu arkadaşlar. Dediğim gibi yeni bir sezon, biz çok bekliyorduk. İlk defa bakacağım nasıl, şu anda girdim. Ve arkadaşlar Perdigital'daki bütün bakiyemi sizin için biriktirdim. Sizlerden tam 15 kişiye Zula Pass vereceğim. Bugün vereceğim arkadaşlar. Kesinlikle buna katılın. Bu videoyu beğenerek ayrıyetten Halil Örenler bu kanalıma abone olarak, aslında 15 kişiye verme sebebimi ben size kısa ve öz bir şekilde söyleyeyim. Bir miktar para ayırdım arkadaşlar. Soba borusuna abone olmanız şart. Sadece Brawl Stars oynayanlar abone olsun. Hem de çekilişe katılmak istiyorsanız. Yani bu bir şart değil ama katılırsanız beni mutlu edersiniz. Açıklamada soba borusu var. Çekiliş için son gücünüzü gösterin ve mutlaka yorumlarda bir iletişim adresi bırakın. Bu videoyu kesinlikle beğenmeniz lazım. Tam tamına 15 kişi arkadaşlar. Ona göre bakiyemi ayarladım. Şimdi ödülleri aldım. Şöyle ben kaçıncıya kadar veriyormuş ve 21'e kadar ödül veriyormuş. Şöyle bir birden bakalım. Hatta ben 21'e kadar ve yıldız satın al dediğimde şöyle bu şekilde tam tamına Zula Pass'i 100 seviye yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bu arada Instagram'ı kesinlikle takip etmeniz lazım. Abonem çok düştü. 809 bine düştüm. Hedef 808 bin arkadaşlar. Uyumuyoruz, emek veriyoruz. 79 bin Zula altında aldım şu anda bütün hepsini. Bakalım materyal yağmuru sezonuymuş mu? Şu an oy bunlar ne? Ha bundan sonra açılıyordu. Pardon bir dakika. 180, 190, 200. Oy bunların hepsini almaya kalksak neler olur be? Şöyle abi hepsini alamam herhalde. Full yapabilirim. Derece 100. Şu an tam tamına arkadaşlar o 500 tane kaç Zula altın ediyor acaba? Şu an ilerliyorum. Abi çok Zula altın ediyor ya. Şöyle baktığımda arkadaşlar sonuna geleyim ben bir bunun. Arkadaşlar yani çok ediyor. Ben bunu yaklaşık şöyle bir 250 derece yapacağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Haydi bakalım yıldız satın alayım. Hatta şu kadar alsam yeter ya. Tamamdır dostlar. Şimdi bu ödüller nerede? Burada. Bu kadar daha alayım. Valla kafama göre aldım. Sırf o eldiven, yeni bir eldiven gelmiş ya oyuna biliyorsunuz. Şimdi ben sondan alacağım şuradan. Hadi bakalım. Evet şu anda ilk ödülü aldım. Materyal verdi. Buradan Zula materyal eldiven Gladio. Oha. Ya bu şey mi oluyor? Yeni eldivenler. Materyal eldiven diye geçiyor sanırsam. Kasalar. Şu anda açtım ve Azat Kara materyal eldiven diyor arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Ve Şan Gladio materyal kasası. Oy eldiven kasası devam abi. Gerçekten inanılmaz olmuş sezon. Ama pek bir ödül var mı yok mu bilmiyorum ki ya. Bunu yorumlarda sizden bekliyorum. Burada 10.000 materyal veriyor. Burada 5 kral kasa veriyor. Pardon deste veriyor. Burada 5000 materyal. Yani baya bir materyala çalışmışlar bu artı 7 sistemi geldikten sonra. Yani iyi mi olmuş kötü mü olmuş yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ben bu ödüllerin hepsini yayında alacağım. Sadece size bir sezonu gösterdim bu videoda. Yani bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Şöyle özelleştirip kısmından karakterlere tıkladığımda Evet. Nerede materyaller? Bir dakika şöyle bakıyorum. O materyal burada arkadaşlar, bu şekilde bence görünümü çok güzel olmuş. Yani bu şekilde PES'ten elde edebilirsiniz. Sizlerden tek ricam soba borusuna abone olmanız. Brawl Stars oynuyorsanız çok emek veriyor maga. Bak dünden beri uyumadım. Bu arada sizce bu rekor mu? Yaklaşık 6 saatte 1300 kupa kastım arkadaşlar. İyi mi? 6 saat, 6 saat değil 5 saatte 1300 kupa kastım. İyi mi? 12.000'dim 13.000 oldum. Hatta gidip videolara bakabilirsiniz ve yayın açıyorum orada. Burada da her akşam yayınımız var. Bazen öğlen bazen sabah videolar atıyorum 3 gündür ve her gün atıyorum sizler için. Bu sezon hayırlı olsun diyelim. Ben yorum yapamadım. Size yorumu bırakıyorum. İdeal olmuş materyal için. Uygun olmuş aslında. Dediğim gibi Zula Pass çekilişimize katılmayı unutmayın. Altınlarınızı da Perdigital'dan alabilirsiniz. %5 bonuslu bir şekilde. Bonuslarınızla da app'ini alabilirsiniz. Dediğim gibi hemen link açıklamada üye olup Perdigital'a altınlarınızı almanızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.